Selam. Muhtemelen az önce YouTube'da boş boş dolaşırken bu videoyu buldun ve merak edip tıkladın. Ben Takım Elbiseli Bakon'um. Kanalıma hoş geldin. Neyse, konuya geçelim. Kartlar sayesinde nasıl zengin oldum? Bir gün dershaneye gidiyordum. Dershaneye vardım, sınıfa girdim. Bir baktım benim iki tane aga kartlarla deste yapıyordular. Onların ismini söylemek istemediğim için onlara takma isim buldum. Civciv ve Avusturyalı ressam. Avusturyalı ressama 2 gün sonra doğum günüm dedim. Kartlarından bir kısmını aldı, bana verdi. Civciv de aynısını yaptı. Sonra da Avusturyalı ressam bana Avrupa'yı nasıl ele geçireceğimi anlattı. Şaka şaka. Bana bu futbolcu kartlarının bakkallarda satıldığını ve ünlü futbolcuları 50 liraya 30 liraya falan satmam gerektiğini söyledi. İlk 2 gün hiç kimse almadı. İkinci gün okuldan eve gelirken bakkala gittim, kartlar aldım. Üçüncü günde de sosyal dersinde hoca bize bir video açmıştı. Kendisi kitap okuyordu. Kimse de videoyu izlemediği için herkes benim kartlarla ilgileniyordu ve o gün toplam 65 lira kazandım yeni kartları satarak. Ve işin ironik kısmı şu ki sosyal en sevmediğim ders. İşte bu yüzden sanırım sosyal dersinin bu kadar sıkıcı olması bana yardım etti. Bir de bu kart olayını bir günlük sanmayın he. Neredeyse her gün kart sattım. Bir gün bakkala gittim, baktım Pokemon kartları var. Hemen iki tane aldım.
Okulda da benim arka sıramda oturan kız istedi, ona sattım.
Sonraki günde de benim sıra arkadaşım olan bir çocuk bana bir teklifte bulundu. Şimdi bu Pokemon kartlarının paketinin tanesi 5 lira. Bu çocuk ise benden 5 tane istedi. 5 ile 5'i çarparsak da 25 lira yapıyor. Çocuk bana dedi ki sen bana o 5 paketi getir, ben sana 50 lira vereceğim dedi. Ama ben kart paketlerini satmıyordum. Kart paketinin içinden çıkan kartları satıyordum. Bu yüzden de çocuğun dediğini reddettim. Bayağı bir pazarlık yaptık. En sonunda da ortak yola vardık. Ben en son teklif olarak 60 lira teklif ettim. Biraz düşündü, sonra da kabul etti.
Ve böylece son satışımı yapmış oldum. Bu videodan çıkarılacak ders, doğum günleri insanın kaderini değiştirebilir.
Videoyu izlediğin için teşekkürler ve görüşürüz.